Senin canın bir şey mi sıkıldı?
Hı? Ha, yok. Öyle dalmışım.
Hı.
Dikiş makinesini kurdum oğlum. Tekrar teşekkür ederim.
Sofra ne kadar güzel.
Değil mi? Senin için hazırladı annem. Kendi elleriyle.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ben çayını tazeleyeyim. Sen de ister misin?
Yok abi sağ ol. Benim var.
Sağ ol.
Günaydın. Biraz konuşabilir miyiz? Afiyet olsun.
Konuş, dinliyorum seni.
Çok ileri gittim, saçmaladım. Özür dilerim.
Saçmalamadan Hande. İçindeki zehri döktün.
Kalbimi kırıyorsun ama.
Kırılsın. Biraz da senin kalbin kırılsın.
Yaman. Bugün bizim ilk sevgililer günümüz. Hani gizlice kampa gitmiştik, hatırlıyor musun? Sen beni ilk defa öpmüştün orada. Hep bunu istediğini söylemiştin. İlk defa sevgilim dedin sen bana orada. Senin olduğum gece. O yağmurlu gece. Affet beni sevgilim.
Affederim ama bir şartla.
Kalp Yarası ATV'de.